Fazla da yormadan 30 Mart'ta yurttaşlarımızla vedalaşmanı kendisi için de, çoluğu çocuğu için de, ailesi için de, sıhhati için de önemli. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Buradasınız değil mi? Allah korusun. Burada bir olay olsa, siz burada bireysel burada değilsiniz. Güzel Türkiye için, güzel İstanbul için, cennet vatanımızın iyi olması için buradasınız. Yoksa burada şahsi bir şeyiniz yok. Allah korusun, Gezi olaylarında Taksim'de 7 tane can hayatını yitirdi. Bunlar, bu evlatlar sizin evlatlarınız. Bu evlatlar bizim evlatlarımız. Peki Gezi 500 yıldan beri, tarihten beri Gezi var. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Kadir Topbaş, Sayın Kadir Topbaş oraya Büyükşehir'in dozerlerini göndermemiş olsaydı, oradaki ağaçları yıkmamış olsaydı, o 7 tane evladımız şimdi aramızdaydı. O 7 tane evladımızın annesi olun, o 7 tane evladımızın babası olun, o 7 tane evladımızın dedesi olun, anneannesi olun. Onların hissettiği acıyı siz de hissedin. Dünyanın hiçbir bir dakika çocuklar. Dünyanın hiçbir demokratik ülkesinde 7 tane canı kendi verdiği sorumluluktan dolayı bugün 7 tane canın vefat etmesinin sorumlusu maalesef ve maalesef Sayın Kadir Topbaş'tır. Sayın Kadir Topbaş'ın aday olmayı bırakın, kimsenin içine yüzüne çıkmaması lazım. Sevgili kardeşlerim, buradan AK Parti'ye oy vermiş kardeşlerime sesleniyorum. İyi niyetle AK Parti'ye oy verdiğinizi biliyorum. Kimsesizlerin kimsesi olacağız dediler, siz de oy verdiniz. Onlar daha önce mücahitti. Mehmet otur, Mehmet gitme bir yere, gitme bir yere, gitme bir yere. Onun için muvaffak olamıyorsun. Onun için muvaffak olamıyorsun. Çünkü yandansın. Yandan, candan ol, candan, candan ol, candan. Candan yaşamıyorsan bu meydana gelme. Onlar daha önce mücahitti, Şimdi oldular müteahhit. Allah rahmet eylesin. Erbakan hocanın sayesinde birbirlerine merhamet ağıyla bağlılardı. Şimdi hepsi oldu menfaat ağı. Eskiden kutularından güzel havlular çıkardı. Şimdi o kutulardan dolarlar çıkıyor. O nedenle AK Parti'ye oy veren kardeşlerimden şunu rica ediyorum. Siyaset farklı bir olaydır. İyi olsun diye oy verdiniz, güzel olsun diye oy verdiniz. Ama ne yazık ki o verdiğiniz oylara hak edemediler. İstanbul'da boşa giden paralarla ölü yatırımlar yaptılar. Kentsel dönüşümdeki haksızlıklardan rahatsız olduğunuzu biliyorum. Kentsel dönüşümde özellikle Pınar Mahallesi'nde gelin bu yağmaya son verelim. Hakkın, hukukun, barışın, kardeşliğin devrini başlatalım. Buradan ayrılınca eşinizle, dostunuzla konuşun. Buradan ayrıldıktan sonra sizden ricam şu: biriniz 3 tane AK Parti'ye oy veren kardeşimizle beraber olun. Ama bunu yapın. Bunu yapmadığınız takdirde olmaz. Bu meydandan ayrıldıktan sonra hepimiz bir görev almamız lazım. Bu mücadele Mustafa Sarıgül'ün bu mücadelesi değil. Bu mücadele birimizin mücadelesi değil. Bu mücadele laik ve demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin mücadelesi. Sevgili kardeşlerim, sevgili kardeşlerim, sevgili kardeşlerim, sevgili kardeşlerim. Sayın Başbakan diyor ki Sarıgül Galata'da balık tutuyor. Benim balık tuttuğuma kadar takip ettiği için kendisine çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun. Ben tuttuğum, attığım oltayı biliyorum. Attığım oltaya şu anda o gün 2 tane balık geldi. Ama attığım oltaya 30 Mart akşamı İstanbul'da kimin geleceğini biliyorum.
Zaman gelecek, vakit dolacak, ülkemde sarı güller açacak. Edirne'den Kars'a, doğudan batıya, 72 millet omuz omuza. Edirne'den Kars'a, doğudan batıya, 72 millet omuz.
Evet, zamanımız dar. Daha benim konuşacaklarım var. Zamanımız dar. Sevgili kardeşlerim, sevgili kardeşlerim, sevgili yok yok yok. Sloganlar sürekli değişmez. Değişti anlam olmaz. Aynı sloganlar devam edecek. Şimdi sevgili kardeşlerim, sevgili kardeşlerim. Geceleri pankartlarımızı kesiyorlar. Buradan bir kez daha canlı yayında AK Parti yetkililerine sesleniyorum. İstanbul İl Başkanımız Sayın Oğuz Kağan Salıcı Başkan'ın yarın AK Parti İl Başkanı ile konuşmasını rica ediyorum. Çarşamba günü akşam saat 12'ye kadar bu konuda bir uzlaşma sağlanmasını arzu ediyorum. Öyle bir uzlaşma sağlanmazsa İstanbul Valimizle gidip birebir kendim konuşacağım. Sayın Vali, AK Parti adayları nereye afiş asıyorsa diğer siyasi partiler de oraya afiş asmakla demokrasinin gereği mükelleftir. Şayet AK Parti adayının astığı afişler duruyorsa, diğer siyasi parti adaylarının astığı afişler yoksa, o zaman Mustafa Sarıgül Gençlik Kolu Başkanı olur. O zaman dünyanın kaç bucak olduğunu görürsünüz. Bakın bir şey söyleyeyim. Bakın bir şey söyleyeyim. Bakın bir şey söyleyeyim. İstanbul Valisi bu güvenliği sağlamazsa gece de değil, gündüz sokak sokak gençleri alırım. Bir tek İstanbul'da afişlerini bırakmam. Bir tek afişlerini bırakmam. Ha, zannediyorlarsa ki, evet Ali, siz de çalışın biraz. Siz de çalışın biraz. Zannediyorlarsa ki Sarıgül'ü korkutabilirim.
Zannediyorlarsa ki Sarıgül'ü durdurabilirim. Zannediyorlarsa ki Sarıgül'ün yolu hizmet yolu, döndürebilirim. Ben de Pınar Mahallesi'nden bütün ulusuma demokrasi isteyen, barış isteyen, özgürlük isteyen bütün kardeşlerime sesleniyorum. Bütün gençlere sesleniyorum. İçinizdeki cevheri ortaya çıkarın. Korkmayın. Heyecanınızı anlıyorum. Tehlike yanımızdan geçmiyor. Tehlike üzerimize doğru geliyor. O nedenle Pınar Mahallesi'nden Ankara'ya, RT'ye sesleniyorum. Durduramazsın beni, susturamazsın beni, döndüremezsin beni.
Olsun, şükürler olsun, derde derman geliyor. Halaylar kuralım, birlik olalım, çare Sarıgül geliyor. Kim tutar bizi, kim tutar? Kalplerimiz hep bir atar. Bu bizdeki hizmet aşkı gücümüze güç katar. Açtık bütün dağları, koştuk bütün yolları, kenetledik kolları, geliyoruz İstanbul. Durduramazlar bizi, susturamazlar bizi. Yolumuz hizmet yolu, dönmezler bizi. Zamanı geldi şimdi, sırası geldi şimdi. Hazır mıyız İstanbul? Çare Sarıgül geldi. Selam İstanbul, biz geldik.
İnşallah, inşallah size şunu söylüyorum. Şimdi sevgili kardeşlerim, sizden ricam şu. Yandan çalışma yok. Bakın şöyle yapın. Değil, değil, değil. Bir apartmana bir kardeşimiz gittiği zaman benim hatırım için gitmeyin. Ezan okunuyor. Sağ ol. 36 günümüz kaldı, merak etmeyin.
Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Evet sevgili kardeşlerim. Buradan ayrıldıktan sonra evinize huzurlu gidin, mutlu gidin. Deyin ki inşallah, inşallah. Kadın Kolu Başkanı, Gençlik Kolu Başkanı, İlçe Başkanı, Belediye Başkanı. Hakkı Bahar hoş geldin. Şimdi çok teşekkür ediyorum. Kadınlarımıza seslenmek istiyorum. Yıllarca evlatlarınızın beşiklerini siz salladınız. İstanbul'u sallamaya hazır mısınız? İstanbul'u sallamaya hazır mısınız? Gençler, gençler, sandıklara sahip çıkmaya hazır mısınız? Sandıklara sahip çıkmaya hazır mısınız? Yar saçların lüle lüle.